DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 21 Ağustos Pazartesi, yeni bir haftada tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yeni haftaya umarım daha güzel şeyler olacak ümidiyle başlayıp bu şekilde ilerler diyebiliriz en azından. Geçen hafta gerçekten, yani aslında geçen hafta biraz daha iyiydi ama haftanın son günü bayağı bir çalkantılı geçti ve gerçekten hiç beklemediğimiz hareketler piyasada oluştu. Umarım bu hareketleri ve bunun gibi gelişmeleri daha da görmeyiz deyip en azından daha güzel gelişmeler görür ümidiyle deyip yayınımıza güzel bir şekilde bir başlangıç yapalım. Yine her zaman olduğu gibi endeksler tarafına baktığımız zaman BIST 100'de bu hafta biraz daha düzeltme, aşağı yönlü hareketler gerçekleşiyor. 7411 bandına kadar gerileyen BIST 100 şu an 7511 seviyesinde hareket ediyor. Yani yarım saatlik bir saatlik zaman diliminde 100'lük bir fark açtı. Ama bu şu an içerisinde BIST 100'deki hareket artık yavaş yavaş düzeltmeye yönelik hareketler gerçekleşebilir. Evet, fiyat hareketinde güçlü hareketler, kırılımlar var ama maalesef fiyattaki yapının teknik argümanlarının gösterdiği durum artık şu. Yani artık bir düzeltmeye ihtiyaç duyduğunu net bir şekilde bunu bize gösteriyor ama maalesef o beklenen hareket bir türlü gerçekleşmiyor. Ama düşüş geldiğinde de çok sert düşüşler gelebiliyor. Örnek veriyorum Bitcoin'de, yani biraz daha teknik analize geldiğimiz zaman grafikteki yapıyı size göstereceğim ama bu aynısı olur mu olmaz. Bu sadece bir örnek ama %100 olacak diye bir şey de yok tabii ki. Tamamen öngörü üzerinde söylenen bir şey. Diğer tarafa baktığımız zaman ABD tarafında S&P 500 ve Nasdaq tarafı dediğimiz gibi yine halen düzeltmesi devam ediyor ama düzeltme şu an içerisinde devam edecektir. Daha son bulunmuş değil. Bir sonraki yayınlarımızda aslında Nasdaq ve S&P 500 analizi de yapmak istiyorum aslında ama bu biraz da hafta içinin ortalarında yapmak istiyorum. Çünkü biraz daha teknik yapıda beklediğim ve gelişmelerde beklediğim hareketler var. Bunlar da gerçekleştiği takdirde teknik tarafını da aslında beraber inceleyebiliriz aslında. Bu da iyi olur. Avrupa ve Asya tarafına bakacak olursak Avrupa tarafında biraz daha böyle geçen haftaya göre daha pozitif, daha istekli hareketler söz konusu. Ama Asya için aynı şeyi söyleyemeyiz. Özellikle Çin tarafı şu an negatif hareket etmekte. ABD ve Çin tarafının negatifliği yine aynı şekilde piyasalarda yine kara bulutların oluşumunu devam ettiriyor diyebiliriz aslında. Değerli metaller tarafına gelecek olursak ons altında zaten yavaş yavaş bizim uzun zamandır Beklediğimiz ve söylediğimiz hedefler şu an içerisinde o bölgelerde hareket ediyor. Şu an içerisinde 1800 seviye, 1888 seviyelerinde hareket ediyor ons altın. Gümüş tarafı ise halen şaşırtıcı bir şekilde, güçlü bir şekilde korumaya devam ediyor. Yani ayrışma hareketi yapıp en azından biraz da ons altından ziyade gümüş biraz daha yatırımlarının umutlarını tazelemeye devam ediyor diyebiliriz. Ons altının şu an içerisinde 1880 destek seviyesinin altında düşmemesine gayret ediyor ama maalesef şu an içerisinde bu hareket çok zayıf. Yani aslında bu destek şu an güçlü bir şekilde korunamıyor. Her an bu seviyede kaybedilebilir. Yani bu seviyenin güçlü olabilmesi için ilk etapta 1900 seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Yani 1880 seviyelerindeki hareketlilikler, yani 1900 ile 1880 arasındaki seviyeler arasındaki hareketlilik her zaman riskli olacaktır ons altın için. Bunu da söylemiş olalım. Dolar ve euro tarafına gelecek olursak dolar tarafında beklenen hareket geldi ve sonunda 27.10 seviyesindeki direnç seviyesini kırdı ve şu an içerisinde baktığımız zaman biraz daha böyle güçlü hareket ediyor. Son 24 saatte de zaten 27.20 seviyesini gördü. Yani buraya bile işaret atması bile şu an içerisinde 27.50 seviyesine göz kırptı diyebiliriz aslında. Yani dolar için bu yükselişlere hazır olalım. Zaten bu hafta da Türkiye tarafında faiz oranları açıklanacak. Bu orana göre de zaten dolar tarafı gerçekten yakından ilgilenen bir veri olacak bu da. Bakalım nasıl bir veri açıklanacak, hepimiz merak ediyoruz. Euro tarafı biraz daha toparlanmaya yönelik hareketler içerisine girmeye başladı. O da 29.58 seviyesine kadar çıkmayı başardı. 29.65 seviyesini aşması halinde Euro tarafında 29.80 seviyesine doğru hareketlikler de başlayacaktır. Ekonomik takvime gelecek olursak da zaten bu hafta dediğimiz gibi bu hafta biz de şu an faiz oranı bekleniyor Perşembe günü. Bu çok çok önemli olacak. Yani dolar tarafında hareketlilikler nasıl olacak bunu merak ediyorum. Şu an içerisinde herhangi bir beklenti şu an yok ama %17'nin üzerinde yine bir beklenti bekleniyor. Ya bu %19 gibi bir beklenti var. Bakalım beklenti bu şekilde oluşacak mı? Ben de merak ediyorum. Çarşamba günü PMI verilerini yine takip edeceğiz. Bu bizim için önemli olacak. Sabit kalacağı yönünde bir veri var. Sonrasında Perşembe günü hemen Türkiye faiz oranı açıklandıktan sonra ABD tarafında Türkiye saatiyle 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Bu da şu an beklentisi ama çok büyük bir beklenti değil. Ya bu bir aslında yüksek gelse de arada çok büyük fark olmadığı için yine olumlu ama bu olumlu etkisi çok büyük bir tesir yaratmayacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Sonrasında Cuma günü aslında en önemli kripto paranın şu an odak noktası olduğu nokta Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması olacak. Yani buradaki konuşması nasıl olacak herkes merak ediyor ama aslında yine Powell'ın konuşmaları yine her zaman olduğu gibi Biz de yaptı sürekli o açıklamalar, işte enflasyonun hedefimizde %2'ye düşmesi, sıkılaştırmanın hala devam edebileceğini, verilere dayalı olarak faizde sabitlemeye gidebileceğimize dair gibi söylemlerde bulunacaktır. Yani aslında çok da güvercin, yani böyle daha yumuşama açıklamalar ben pek beklemiyorum ama çok sert de şahin açıklamalar da gelmeyecektir. Yani orada piyasayı çok etkileyebilecek de bir konuşma gelirse yani buna şaşırmam ama çok güvercin böyle yumuşama açıklamalar da yapabileceğini pek düşünmüyorum. Bunu da zaten Cuma günü hep beraber göreceğiz. Bu da Türkiye saatiyle 17.05'te açıklanmış olacak. Şimdi haberler kısmına gelecek olursak, haberler kısmında kripto sektöründe düşüşler neden yaşandı? İlk olarak ben Elon Musk'tan bahsetmek istiyorum. Şu an böyle sıralı ama ben ilk başta şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Elon Musk'ın CEO'su olduğu SpaceX'in yaklaşık 373 milyon değerinde Bitcoin satışı gerçekleştirdiği yönünde haberler çıkması ve bu zaten bu gerçekti. Bu da gerçekleşmiş. Bu haberin çıkmasıyla beraber piyasada gerçekten büyük bir çöküşe uğrattı. Biliyorsunuz ki hepimiz Elon Musk'ın kriptoya destekli, kripto yönünde gelişmeler yapmayı planlayan, destekleyen bir kişi olarak biliyoruz. Evet, bu da baktığımız zaman buradaki satış biraz da şirketin kar amacına yönelik yaptığı bir hareket ama bu kadar yüklü miktarda bir satışın bir anda yapması özellikle Bitcoin sektöründe dünya çapında birçok yatırımcıyı genelinde çok büyük zararlara uğratmasına neden oldu. 28.000 seviyelerinden 25.000 seviyelerine kadar düşen bir Bitcoin hareketi oldu ve şu an toparlanması aslında bir hayli biraz da zor gözüküyor. O yüzden Elon Musk'ın bu hareketi gerçekten çok büyük bir tepki de görmeye başladı. Bir diğer olay ise SEC tarafında Spot Bitcoin ETF'in 2024 yılına ertelendiği yönünde iddialar da atılmaya başladı. Yani şu an bu tarafında hem Spot Bitcoin ETF başvurusu yapan şirketler tarafından ve SEC tarafından da böyle bir açıklama halen gelmedi ama böyle bir iddiaların atılmasıyla beraber zaten doğal olarak piyasada FUD etkisi yaratarak düşüşler biraz etkiledi. Sonrasında Çin'de yaşanan emlak devi Evergrande'in iflas başvurusu yapmasıyla beraber aslında geleneksel piyasalara hisse senetlerinde düşüş yaşanmasına biraz daha sebebiyet verdi. Artık kripto sektöründe biraz bunlara da bağdaştırıldığı için bunlara yönelik de hareket ettiği için Bitcoin de bundan da etki aldı. Negatif bir etki aldı. Aslında bunlar birleşerek biraz daha piyasalardaki negatif seyir çok artmaya başladı ve bu da çok büyük bir düşüşe sebebiyet verdi. Yani sayabileceğimiz Rusya tarafında olaylar biliyorsunuz ki gıda ve enerji maliyetlerindeki sıkıntıların iyice ortaya çıkması, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş geriliminin artması ve doğal olarak askerlere bir gıda takviyesinin eksikliğinin yaşanması, oradanın para rubleydi galiba Rusya'nın, değil mi Gökhan Bey?
Rusya rubleyi kullanıyordu.
Ruble.
Aynen. Rublenin değer dolar karşısında bir değer kaybı yaşanması, ondan sonra %8 faiz oranını %8'den %12'ye çıkartma gibi durumların o geçen hafta yaşanmasıyla bu da aslında bir gündem oldu. Şu an bu çok konuşulmuyor ama bu da büyük bir etki yarattı. AB tarafında zaten biliyorsunuz ki kriptolara olan düzenlemeleri hepimiz çok iyi biliyoruz. Aslında bunların hepsini bir arada Bitcoin'e büyük bir zarar verdi diyebiliriz aslında. Zaten en büyük zararı Elon Musk verdi. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Sadece Elon Musk burada bir öncü oldu. Arkasında bu haberlerin gelişiyle beraber piyasada çok büyük bir düşüş yaşandı. Şimdi şu Bitcoin ETF hakkında aslında bu Grayscale ile alakalı biliyorsunuz geçen hafta Grayscale ve SEC arasındaki dava sonuçlanması bekleniyordu. Bu dava aslında 160 gün süreç içerisinde açıklanması gerekiyordu. Yani maksimum 160 günlük bir süreci vardı. Bu şu an içerisinde yaklaşık 163 günde geçti. 163. günde şu an. Bu dava geçen hafta açıklanmadı. Maalesef birçok yatırımcı bunu olumlu yönde beklerken açıklanmadı. Aslında zaten davada da ise %70 oranında Grayscale'in kazanacağı yönünde bir iddialar var. Biliyorsunuz ki SEC ve Grayscale arasındaki dava ise geçen yıl 2022 yılında Grayscale Spot Bitcoin ETF başvurusunda bulunup SEC'in bunu reddetmesinden sonra Grayscale'in SEC'e dava açmasıyla beraber uzayan bir sonuç oldu bu. Bu hafta içerisinde açıklanacağı bekleniyor. Bakalım bu hafta da umarım yine ertelenmez. SEC umarım yine farklı bir şeyler yapıp yine erteletmez ama şu an içerisinde artık o belirlenen süre zarfında geçtiğinden dolayı artık her an açıklayabilecek olabilir. Bugün de açıklayabilir, yarın da açıklayabilir. Yani bunda aslında tetikte olmak lazım. Çoğunlukla da zaten Grayscale'in bu davayı kazanacağı yönünde de umutlar var. Zaten böyle bir durumun olması durumunda Spot Bitcoin ETF'lerin de onaylanma olasılığını daha da çok yükselteceğini ve piyasalarda hareketlenmenin de yaşanabileceğini de söylemiş olalım. Öte yandan yani yine konumuzun ana gündemi, hepimizin de çok yakından ilgilenen takip ettiğimiz konu Elon Musk. Geçen hafta piyasada düşüşe sebebiyet veren en büyük kişi Elon Musk. Bu hafta içerisinde attığı bir tweette ABD'nin yeni başkan adayı olan Vivek Ramaswamy'ye bir destek verdi aslında. Kriptoyu destekleyen genç ve çağdaş bir adayın olması iyi şeyler olduğunu söyleyerek biraz savundu. Yani bu konuda biraz sözü Gökhan Bey'e atmak istiyorum. Yani Elon Musk'ın bu tweet hakkında sen ne düşünüyorsun Gökhan Bey?
Yani ben Elon Musk'ın önce şu sattığı parayla, sattığı kripto parayla alakalı bir konuşayım. 373 milyon dolarlık kripto para satması. Yani tabii şirket olarak iyi para kazandılar da. Şimdi mesela kripto parayı savunan bir başkan adayını destekleyecek olması Yani şey gibi geliyor bana ya. Hani sokakta bir jargon vardı ya, bir söylem vardı ya, tam gaz yolunda.
Evet.
Yani tamamen yani yolunda yani.
Kesinlikle.
Bana öyle geliyor. Bir şey de diyemiyorsun yani adam sonuçta. Şöyle bakacak yani kar ettiğim zaman mesela ben de kripto para satarım.
Kesinlikle.
Tekrar kripto para almak istediğim zaman da mesela birini desteklerdim. Yani bu tabii büyük, yani zengin insanlar için söylüyorum bunu. Yani kripto paranın tekrar tekrar yükselmesi için hani ne yapayım mesela kripto paraları destekleyen başka adayını desteklediğini söylüyor. Yani negatif şey pozitif bir haber olsun diye mesela yükselmesi için insanların kripto para alıp yapması için bir hareket olabilir.
Hı hı. Ya aslında Elon Musk şu an piyasa yükseltse bir hamle yapsa aslında kendini affettirebilir. Yani bunu yapabilecek bir etkisi var biliyorsun nasıl düşürdüyse.
Evet.
Ya Tesla tarafında veya aynen Tesla tarafından veya SpaceX tarafından burada bir Bitcoin alımı yaparak tekrardan yüklü bir miktarda.
Yani gücü var yani. O şekilde bir gücü var yani abi.
Zaten Tesla şirketinde bir alım yapacağı yönünde haberler vardı biliyorsun, bir önceki yayınlarımızda bundan bahsediyorduk. Böyle bir hamle yapması aslında Bitcoin'de birazcık böyle bir nefes almasına yardımcı da olabilir. Yani şu an benim Elon Musk'tan beklediğim, ya umarım bu video <laughs> ona gider. Elon Musk artık gerçekten bir destek ver, Bitcoin alımı gerçekleşti çok büyük bir miktarda. Zaten bunun karını her türlü gerçekleştiriyorsunuz. En azından bu desteği ver, bir piyasanın biraz toparlanmasına yardımcı olması hepimiz için çok iyi olacak. Ama ilerleyen süreçte Elon Musk bu noktada bir hamle atar mı? Biraz kafamda soru işareti var. Çünkü bilmiyorum Gökhan Bey hatırlıyorsan eğer Tesla'nın web sitesinde, araç satış sitesinde kodlama sisteminde Bitcoin ve Dogecoin ile alakalı bir kodlama vardı.
Bitcoin, Bitcoin
Acaba Bitcoin ve Dogecoin'le bir satış mı yapacak o Tesla araçlarını diye haberler çıkmaya başladı. Yanında da bunları konuştuk. Sonrasında bu haberlerin yoğunlaşması beraber Bitcoin'in kelimesini kaldırdı. Sadece Dogecoin kaldı. Acaba Bitcoin'i yapmayacak mı? Yönünde de birazcık böyle FUD etkisi yaratarak piyasa olumsuz yorumlar da yapıldı.
Bir şey de vardı sanırım ya. Hani sizin yaptığınız bir haberde şu an Twitter'da X dediğim artık Twitter dediğim hani galiba kripto para kullanılacaktı yani.
Evet.
Dogecoin'le yine Bitcoin'le reklam verme gibisinden öyle bir şey vardı sanki. Bir haberimiz vardı o şekilde.
Var. Ya Dogecoin'de şu an çalışmaları var ama şu an ne zaman gerçekleşir o belirsiz ama Bitcoin'de böyle bir yapıyor bir yapmıyor gibi bir izlenimler vermeye başlıyor çünkü. Ya aslında normal şartlarda bu Bitcoin ve Dogecoin'de kodlama sistemi gözükmemiş olsaydı Bitcoin'i ben kaldırabileceğini düşünmüyordum. Ama onun gözükmesiyle beraber Bitcoin kodlaması kaldırdı. Sadece şu an Dogecoin'i bulunduruyor. Yani bakalım ne yapacak, ben de çok merak ediyorum yani.
Ben şimdi haberi söylediğinizde ben hala 373 milyon dolardayım bu arada. Şimdi 373 milyon dolarlık Bitcoin değil mi?
Evet.
Bitcoin'i sattı ya mesela.
Evet.
Şeyi merak ettim. Acaba kaç dolar kar aldı?
Ya ortalama şu an şey diyorlar 22 mi 25 arası dolar diyorlar. Ortalama o civarda alınmış diyorlar.
22, 29 binde sattıysa
28 bin, 28 bin küsürlerde sattı. Ya daha önce satmış aslında bu da bu geçen açıklandı. Yani bunu hangi seviyede sattığını biz bilmiyoruz.
o zaman daha düşük seviyede de almış olabilir.
Yani daha düşük seviyeden de almış olabilir, daha yüksek seviyede de satmış olabilir. Yani bu satış geçen hafta gerçekleşmedi. Bu satış çok öncesinden gerçekleşmiş. Sadece piyasa yeni düştü. Piyasa düşmesiyle beraber FUD etkisi yaratarak biraz bu düşüş yaşandı aslında.
Yani Emre Bey şimdi şöyle bir şey var. Ya da Şöyle 17-18 dolara kadar düşmüştü ya bir ara 15 lira.
Evet.
O dönemlerde aldığını düşünür müsün?
Ya o dönemde mesela alsa o da çok büyük bir kazanç elde edilir yani dediğim gibi.
Yani o direkt açık söyleyeyim yani. Ben şimdi işin direkt şey boyutuna düştüm hemen.
Evet, bak o da mantıklı.
Acaba ne kadar kâr etti?
Olabilir, mantıklı yani 15 seviyelerinde 17 seviyelerinde de almış olabilir. Yani şu an ortalama sürekli böyle kademeli bir şekilde alım yapıyor Gökhan Bey. Aslında toplu bir alım değil, kademeli bir şekilde yapıyor ama hangi seviyelerde net aldığını biz bilmiyoruz. Hatta hangi seviyelerden de sattığını da bilmiyoruz.
Ya şimdi izleyiciler tabii ki şöyle düşünebilir. Ya kardeşim adamın parası var, adam alıyor, satıyor. Kâr ettiği zaman satacak. Tabii ki adam kâr ettiği zaman satacak ama yani insanları, binlerce insanları, belki milyonlarca insanları etkilediği için Elon Musk'ın alıp satmasına biz tepki gösteriyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani sorun sadece o taraf zaten.
Yani tabii herkes mesela Elon Musk gibi zengin değil yani mesela. Bir umut bağlayıp da kripto paraya parasını yatıran insanlar, son birikimini yatıran insanların paraları gidiyor yani.
Ya bu noktada sadece küçük yatırımcılar zarar görüyor. Aslında zaten bu biraz da büyük yatırımcılar piyasayı yönlendiriyor artık ya.
Evet, küçük yatırımcılar için diyorum.
Artık o nokta. Şimdi baktığımız zaman 10.000 TL yatıran yatırımcı da 10 milyon TL yatırım yapan bir yatırımcının hareketleri bir olmuyor ki.
Evet.
Ya şimdi 10 bin liralıktaki hacimle 10 milyon TL'lik yatırımdaki hacim bir değil çünkü. Ya orada da piyasa istediği gibi yönetebiliyor adam yani. 10 milyon TL'lik bir çıkış yaşadığında piyasada düşüş yaşanır ama 10 bin TL çıkış yaptığında piyasada bir etki yaratmaz.
Elon Musk'a olan tepki yani bu yönde. Yani bu sebepten dolayı Elon Musk'a bir tepki var.
Kesinlikle.
Yani yoksa onun haricinde tabii ki istediğini yapabilir.
Ya
Para sonuçta onun yani.
kesinlikle o konuda dediğim gibi ki öyle ama bakalım. Ya ben abi bundan sonraki süreçte Elon Musk nasıl bir hamle yapacak merak ediyorum. Özellikle Tesla tarafında alımlar yapacağı yönünde halen gündemde sıcak bir şekilde devam ediyor ama bakalım ne alacak mı almayacak mı ben çok merak ediyorum.
Karını yatırsa yeter bizim için.
Kesinlikle, o da kesinlikle. Yani şu an piyasayı net bir şekilde yükseltir onu ben söyleyeyim.
Karını yatırsın bari.
Yemin ederim ya. Bunu da bu şekilde açıkladık. Haberler kısmında söyleyeceklerimiz şu an içerisinde bu kadar. Teknik analize geçmek istiyorum. Hatta şey söylemiştim ben. BIST 100'de bir hareket söylemiştim. Şimdi fiyat güçlü bir şekilde yükselmeye devam eder, eder, eder ama fiyat artık böyle bir yükselişe de geçemez. Bir düzeltme ihtiyaç duyarsınız ama fiyat sizi oyalamaya başlar. En sonunda düştüğünde de zaten bakın burada nasıl bir düşüş gerçekleştiğini hepimiz görebiliyoruz. Aslında bunun tabii bir sebepleri var. Bunda da sebep olmadan da düşüşler de yaşayabilir. Bunu da unutmayın ama ben sadece örnek göstermek için istedim. BIST 100'de de aynı hareketler görülebilir. Yani çok dikkat etmekte fayda var bence. Çünkü çok şişen bir tavan fiyatı var. Şimdi bu hafta faiz oranı açıklanacak. Buna yönelik de birazcık fiyatlanma yapısı da olacak. Geleneksel piyasa Türkiye'deki geleneksel piyasalar yani hisseler, konutlar, buradaki fiyat hareketleri de bunu etkiliyor zaten doğal olarak. Yani bunu zamanla göreceğiz. Bakalım nasıl bir hareket gerçekleştirecek ama böyle kademeli bir şekilde güzel bir şekilde düzeltmeler yapsa kimsenin canını yakmaz ama bu şekilde düzeltmeler yaparsa biz de Bitcoin'de yaşadığımız hüsranı BIST 100'de de yaşayabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var bence. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına.
Şimdi Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman buradaki bütün açıklıklar kapandı. Yani şu an artık Bitcoin tarafında teknik argümana baktığımız zaman yani yapılabilmesi gereken bütün düzeltmeleri yaptı şu an içerisinde. Şu an artık Bitcoin'in yükseliş yaşamı, yani teknik tarafına şu an sadece bahsediyorum. Temel tarafına zaten geleceğim şimdi. Teknik anlamda şu an baktığımız zaman artık Bitcoin'in yavaş yavaş toparlanıp yükselişe geçebileceği, yani artık böyle boğa sezonu diyoruz ya, bu çok biraz abartı olur ama yavaş yavaş artık kademeli bir şekilde yükselişe geçebilecek fiyat hareketini teknik tarafında artık bize veriyor. Yani buradaki düzeltme tamamlandı. Artık böyle kademe kademe şekilde artık biz Bitcoin'de bir yükseliş beklememiz gerekiyor. Ama temel tarafında şimdi gelişmelere baktığımız zaman biz bu tarafta aslında istediğimiz gibi bir veri alamıyoruz, bir akış alamıyoruz, bir gelişme alamıyoruz. Yani sürekli böyle negatif negatif piyasayı düşürebilecek gelişmeler yaşanıyor. O yüzden şu an buradaki teknik maalesef geçersiz kılıyor. Çünkü teknik istediğimiz kadar bize pozitif göstersin. Gelişme anlamında istediğimiz hareketi alamadığımız zaman bu tekniği geçersiz kılar. Yani şu an mesela bakın satış söz konusu. Şu an piyasada aşağı yönlü hareketler gelmeye başladı. Bakın şöyle satışın yoğunlaştığını görebiliyoruz burada. Piyasadaki baskılar, satışlar, olumsuz gelişmeler maalesef yatırımcının gözünü korkuttuğu için bu noktada alıcılar da aslında satışa geçerek satıcı tarafına, bu da piyasayı düşürüyor aslında. O yüzden biraz daha sabırlı ve temkinli hareket ettiğimizde bu durumdan biraz daha farklı yöne çevirebiliriz ama tabii ya dediğim gibi buradaki aslında en önemli etken artık piyasada olumsuz gelişmeler değil, olumlu gelişmelere ihtiyacımızın olduğunu söyleyebiliriz. Teknik tarafta artık istediğimizi biz aldık. Şu an gelişme tarafında piyasayı etki edebilecek gelişmelerin yaşanması. Bu da yaşanması halinde piyasada artık sert yükselişler yaşanmaya başlayacaktır. O yüzden şu an baktığımız zaman Bitcoin tarafında artık bu hafta içerisinde yavaş yavaş düzeltmeler yaparak 28.447 seviyesine kadar yükselişler yapıp sonra bu noktada biraz daha yatay hareketliliğini sergileyerek burada bir konumlanma ve güçlü bir şekilde burada bir fiyatlanma hareketi gerçekleştirmesini bekleyeceğiz. Sonrasında tekrardan 29.125 seviyesindeki direnç seviyesini kırıp yavaş yavaş artık böyle yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz. Tabii buradaki bizim bahsettiğimiz senaryoda olumlu gelişmeler de almamız durumunda bu hareketler çok rahatlıkla gerçekleşecektir. Aksi takdirde diğer durum gerçekleşirse yavaş yavaş düşüşler devam eder. Bu bizi 22.000 bandına kadar, hatta 20.000 bandına kadar düşebilecek bir etki de yaratabilir. Bunu da söylemiş olalım. Bitcoin tarafına gelecek olursak, işte Bitcoin diyoruz. Bitcoin'de kaldık. Ethereum tarafına gelecek olursak da Ethereum tarafında şu an içerisinde yavaş yavaş aslında biraz daha böyle fiyatın 1650 seviyesinin altına düşmemeye yönelik hareketlerde bulunuyor. Bu aslında iyi bir şey ama biraz daha bu noktada satıcıların biraz daha yoğun olduğunu görebiliyoruz. Yeni haftada aslında biraz daha satıcılı başladığını da burada görebiliyoruz.
Bunu tersine çevirebilirse ilk etapta zaten şu an artık 1738 seviyesi çok önemli bir durum değil. Bu aşağı yönlü bir önemli bir seviyeydi ama şu an Ethereum'da en önemli seviye 1800 seviyesi. Bu bizim için majör bir destekti. Şimdi dirence çevrildi. Direnç seviyesi artık bu. Ethereum'da bu seviyeyi aşması önemli olacak. Yani bu seviyenin altında kaldığı süre boyunca Ethereum tarafında yükseliş çok çok zor olacak. Hatta fiyat belli bir süre yatay hareket ettikten sonra fiyat yönünü aşağı yönü çevirebilir. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Yani 1800 seviyesinin altındaki her hareketlik Ethereum için çok büyük bir risk olduğunu söylemiş olalım. Öte yandan bir diğer analizimize hemen geçelim burada. Hatta Gökhan Bey sen iste biz o analizi yapalım. Sen hangisini istiyorsun bugün?
Yani aslında doğru. Aslında bir şeyleri merak ediyorum. Ya şu Metaverse'lerden.
Hangisi olsun? Sürekli böyle hep ben kendim bir de izleyicilerimiz tabii izleyicilerimizi her zaman yapacağız. Gökhan Bey'in de bu sefer onun da istediği var.
Sana da bir bakalım ya.
Tabii ki. Şöyle.
Sanda niye seviyorum biliyorsun değil mi? Şu
Evet.
şey anlaşmıştı ya oraya. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, doğru.
Parayla anlaşmıştı.
Hı hı. Şimdi baktığımız zaman aslında Sun tarafında yani şurayı çıkartırsak Gökhan Bey, şu bölgeyi çıkarttığımız takdirde aslında burada bir düşen trendin son verme söz konusuydu aslında. Buradaki bölgeleri yavaş yavaş likidite bölgelerini almıştı. 37 sent seviyesindeki direnci de artık yavaş yavaş böyle artık bir test aşamasındaydı. Sonra Sun tarafında bir yükseliş bekliyorduk ama maalesef gelişen gelişmeler sonrasında Sand'daki hareketi tersine çevirdi. Yani çok farklı hareketler sergiledi. Şu an için Sand'da bizim için önemli olan etken 33 sent seviyesi. İlk etapta zaten 10 Ağustos yani hafta sonu bu direnç seviyesini kırdı ama maalesef güçlü bir şekilde kalamadı. Halen bizim için umut var burada. Şimdi burada tek bir kırılımla korkmamamız lazım. Ya tekrar bu seviyeyi kaybet, düşüş gelecek gibi düşünmeyelim. Şimdi buradaki kapanışlar veya buradaki mum bu altında kapatabilir ama izleyeceğimiz nokta burada bakalım 3. ve 4. mum kapanışları nerede olacak? Eğer 3. ve 4. mum kapanışları da bu seviyenin altında olmaya devam ederse fiyat aşağı yönlü yavaş yavaş devam edecektir. Ama 1 ve 2. muma çok takılmayın. 3. ve 4. mumlarda bu seviyeye yönelik veya bu seviyenin üzerinde kapanışlar gerçekleştirebilirse fiyat yavaş yavaş yukarı yönlü çıkacak. İlk etapta zaten buradaki oluşan imbalance yapısındaki fiyatta 34 sent seviyesine kadar bir fiyat hareketi yaşayabilir. Sonrasında zaten burada eğer oluşacak bir yapı aşağı yönlü bir yapı oluşmazsa zaten fiyat kademeli bir şekilde harekete devam ederek bir sonraki etap ise 37 sent seviyesi olacaktır. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz Gökhan Bey aslında.
Ya ben şeyde de bu Metaverse coinlerinin değerlenmesi, insanların bunlara ilgi göstermesini istiyorum. Belki hani şey olur diye düşünüyorum böyle. Geliştirme olayları daha da hızlanır diye hani.
Ya kesinlikle ya bunlar ürünü olan, projesi olan, gelecek vaat eden projeler evet fiyat anlamında biraz ağır hareket ediyor ama Şimdi artık kripto para sektöründe hemen yatırım yapayım, kazanç elde edeyim devri bitti. Yani o 2021 yılında sona erdi. Evet, zamanında aldığımız zaman hemen bir hafta sonra, belki bir gün sonra, belki bir ay sonra hemen çok büyük yüklü miktarda kazançlar sağlayabiliyorduk. Buna sonuna kadar katılıyorum ama artık o kadar benimseyen ve piyasayı ağırlaştıran, artık herkesin bildiği, herkesin ağzında dolanan bir Bitcoin, bir kripto para kelimesi var zaten artık. Benim piyasada benimseyen bir yapıya sahip artık. O yüzden artık kripto para eskisi gibi böyle bir günde, bir ayda, bir hafta size kazanç sağlayacak artık bir piyasa değil. Yani artık sabırlı olmanız gerekiyor. Bu noktada da zaten dediğim gibi Gökhan Bey gerçekten bu konuda çok güzel bir şey söylüyor. Gerçekten ya projesi olan, böyle daha çok böyle market değeri yüksek olan projeler yapan, gelişmeler yapan, yani gelecek vadeden projelere yatırım yapmak lazım. Evet, fiyat anlamında biliyorum ağır hareket ediyor ama o zaman geçtikçe bu hareketlerin size ne güzel kazançlar sağlayacağını zamanla zaten çok güzel göreceksiniz. Yani en azından ben olsam şahsi bir şekilde, yani ürünü olan ya olmayan bir ürüne yatırım yapmam. Ürünü olan bir ürünü yatırım yaparım. Çünkü bu bana bir güvence veriyor. Bu bana bir güven sağlıyor. En azından bir kayıp yaşadığımda da bana çok büyük bir kayıplar yaşatmaz. Ama ürünü olmayan bir proje yatırım yaptığınızda kazanç olarak verir ama kazandığında sizden geri almasını da çok iyi bilir. Yani o yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Her zaman dediğimiz gibi bir piyasaya yatırım yapıyorsanız hemen para kazanmayı beklemeyin. Yani buradan bu umudunuzu kesin. Sabırlı olun. Ürünü olan projeye yatırım yapın. Size gelecek vadeden yatırım ve bunun şirketi nasıl çalışmalar yaptığına bakın. Gelecek vaat ediyor mu? Uzun soluklu bir şirket mi değil mi? Yani bunların arkasındaki kişileri araştırın, bulun. Ona göre yatırım yapın. Ya sabırlı olun. Evet biliyorum herkes kolayında para kazanmak istiyor ama kolay değil artık. Gerçekten o dönemlerdeyiz. Artık o kolay para kazanmak devri gerçekten bitti. Yani bu piyasada istediğiniz kadar bilgili olun. Hani öyle bir günde, iki günde veya bir ayda para kazanacağınız devirler bitti. Yani sabırlı olacaksınız, atacaksınız bu 5 ay, 6 ay, 1 yıl, belki 2 yıl, hatta belki 5 yıl alacak ama sabırlı olun. Yani sizin 5 ay beklemeniz, 1 yıl beklemeniz hayatınıza çok bir şey götürmez ama örnek veriyorum, siz biraz gözünüz kararlaştırdığınızda bir an önce kazanın dediğinizde yüklü miktarda paralarınızı kaybedebilirsiniz ve bu sizi çok farklı noktaya da götürebilir. O yüzden çok dikkatli olmanıza fayda var. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Gökhan Bey'in de söylemek istediği bir şey varsa tabii ki o da ekleyebilir. Çünkü o konuda da çok güzel yorumlar yapıyor.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Şimdi kripto para yatırımı yapan birçok kişi hep tabii ki kolay yoldan zengin olmayı hayaliyle yapıyor.
Kesinlikle.
Şimdi herkes böyle düşündüğü zaman Anlatabiliyor muyum? Yani herkes böyle düşündüğü için hani kolay değil artık. Çünkü yani tek ben düşünmüyorum onu, örnek veriyorum. Mesela sen de düşünüyorsun, bir başkası da düşünüyor. Yani bunun olduğu yerde hani zengin olmak, böyle hani kolay zengin olmak bence kolay değil. Biraz da sabırlı olmakta fayda var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yatırımları doğru yapmakta fayda var. Bir farkınız olduğu zaman zaten oluyor da işte.
Ya bu konuda yapıcı olmak çok önemli. Biraz daha yapıcı bir şekilde baktığımız zaman her şeye, bunun noktasına, bunun karşılığını da ilerleyen süreçte çok rahatlıkla alınıyor zaten. Deyip yayınımızın da zaten sonuna geldik. Umarım geçen hafta yaşadığımızları bu hafta hepsini geride bırakıp daha güzel gelişmeler, daha güzel hareketler, daha güzel şeyler görür ümidiyle deyip bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.